Sayın Vehbi Koç'la birlikteyiz. Şöyle kupanın önüne alalım sizi Vehbi Bey.
Tamam, oraya gelin.
Zaten kaşkülü takmışsınız.
Taktık.
Ee, evet, Ortahisar Belediye standının önünde bir kupa ve kupanın önünde e, iş insanı, siyasetin e, yeni yüzlerinden Sayın Vehbi Koç'la birlikteyiz. Bir Ankara günleri değerlendirme, Trabzon günleri değerlendirmesi alalım.
Efendim malum bu sene Trabzon e, çok güzel oldu. otuz sekiz sene sonra kupamıza kavuştuk. O heyecanı hep beraber yaşadık. Gel.
otuz sekiz sene mi? on bir sene, on, iki bin on birde var.
Şimdi ama müsaadenizle tamamlayacaktım.
Kupaya kavuştuk peki.
Yani kupa olarak müzemize getirdik ama iki bin on bir iki bin on ikiyi de unutmuyoruz. Unutmamız mümkün değil. Çünkü orada bir alın deri vardı. Alın derimiz çalınmıştır. Açık söylüyorum. Her zaman aklımızda ve gönlümüzde olacaktır. Ama resmi kupa olarak bu sene bu kupayı hep beraber aldık. Ramazan bayramını, şampiyonluğu aynı bir hafta arayla bir hafta içerisinde beraber yaşamış olduk. Şimdi o sevinci biz Ankara'daki hemşerilerimizle paylaşmak bugüne nasip oldu. Gerçekten de çok güzel oldu. Güzel bir Ankara havası var bugün. Katılım son derece güzel. Ee, bürokrasideki arkadaşlarımız, siyasetteki arkadaşlarımız, iş dünyasındaki arkadaşlarımız, kısacası Trabzon'un bütün paydaşları bir araya gelerek bu Trabzon'da başlayan, Ankara'da, İstanbul'da devam eden, şimdi de finalinde e, Ankara'da bu mutluluğu eşimizle, dostumuzla, sevdiklerimizle paylaşıyoruz. Ama benim bir önerim olacak. Bugün Federasyon Başkanı arkadaşa da söyledim. Türkiye'de Trabzonların çok yaşadığı direkt otobüslerin olduğu yerler var. Mesela Bursa, İzmir, e, Mersin, Antalya gibi yerlere de aslında bu etkinlikleri taşımamız lazım. Çünkü gerçekten de orada Trabzon'un havasına, suyuna, doğasına, kültürüne, mutfağına hasret pek çok hemşerimiz yaşıyor. Dolayısıyla bir şenliklerle oralara da katılıp aynı güzellikleri oraya da taşırsak bu çok daha güzel olacak. Bugün orada bilmiyorum dikkatinizi çekti mi?
Trabzon Valimiz Sayın İsmail Ustaoğlu ve de beraberindeki değerli misafirleri. Ortahisar Belediye'mizin standına hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Valim.
Evet. Evet. Şimdi belediye başkanımız, buradaki e, belediye başkanımız aynen şunu söyledi. Bu işe Trabzon ön ayak oldu. E, kendi ilinin dışında kültürünü, mutfağını, sosyo-, sosyolojisini taşıyan bir şey. Ama çıtayı o kadar yukarı kurdunuz ki diğer vilayetler bunu ayak uydurmakta e, güçlük çekecekler.
Altındağ Belediye Başkanımız Ortahisar Belediyesi'nin standına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yani sönük kalacaklar. E malum ma-, biz boşuna bizi her yer Trabzon demiyoruz. Yani bu ilin e, bir mazisi var, bir geçmişi var, dinamikleri var.
Eski Isparta Valimiz standımıza hoş geldiniz.
Bu ülkenin sigortası bütün paydaşlarıyla beraber, Çalışanıyla, işvereniyle, yöneteniyle, medyasıyla beraber Trabzon gerçekten Türkiye için vazgeçilmez bir şey.
Ortahisar Belediyemizin teşekkür ederiz.
Bunu bir üstünlük, bir gurur meselesi, tabii ki bundan gurur duyuyorum ama bunun altında gerçekten e, elle tutulur, gözle görülür de sebepler var. Yani bir toplumun hem kendi ihtiyaçları için hem de ülkesinin ihtiyaçları için varını yoğunu ortaya koyabilecek, reflekslik gösterebilecek çok az toplum vardır. Trabzon toplumu bunu her alanda başarıyor. Bir şehit olduğu, şehidimiz olduğu zaman ağlıyor. Devlete bir katkı gerekiyorsa varıyla yoğuyla seferberlik yapıyor. Fedakarlık yapması gereken noktada fedakarlık yapmasını biliyor. Çalışması gerektiği noktada çalışmasını yapıyor. Başarması gerektiği noktada da bunda başarı her zaman en iyisini yapmaktır. Yani bürokrasideki, iş dünyasındaki, spordaki, eğitimdeki başarımızın altındaki sebep biz elimizden gelenin en iyisini yapma bir iddialı bir toplumuz.
Evet.
Ve bugün çok mutlu bir gün yaşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ali abi. İyi yayınlar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.